İyi günler. Hafif bir gecikmeyle Sektör Emlak'ta tekrar karşınızdayız ve Gayrimenkul ve Gayrimenkul Yatırımı Ortaklığı Derneği yani GYODER Başkan Yardımcısı Sayın Işık Gökkaya'yı Mustafa Aşkın'la beraber ağırlıyoruz. Hoş geldiniz.
Ben bir düzelteyim. Yönetim kurulu üyesiyim. Başkan yardımcılığını bıraktım.
Öyle mi?
Evet.
Yeni. Hayırlı olsun o zaman.
Eski başkan da değil mi?
Biz zaten hani, yani tabii ki GYODER hep saygın bir kurum ama hani biz sizin kimliğinizle de buraya çağırıyoruz.
<laughs> Evet.
Çünkü yıllardır zaten bu sektörün içindesiniz. Başkanlığını da yaptığınız bir dernek zaten. Ama mesela tam yayına girerken şöyle gözüm dolara gitti. Bir baktım 2.64.40 rekora geliyoruz neredeyse. Maliyetleri arttıracak mı bu inşaat maliyetleri? Yani bir fiyat artışı söz konusu mu konutta?
Tabii doların artışıyla biliyorsunuz bir kere petrol fiyatları artıyor ve demir ve çimento maliyetleri artıyor. Girdilerde artış oluyor. En azından mazota gelecek zam hafriyattan tutun bütün temel inşaat giderlerine kadar birçok kalemde artış yapıyor. Ondan öte dolardaki artış emlak alıcısını, emlak almak isteyen insanların kararlarını ertelemesine sebep oluyor. Dolar Türkiye'de bizim sektörümüzde çok önemli bir barometre olarak durmaktadır. Yani dolar arttığında satışlar azalmaya başlar ve maliyetler de yükselir.
Peki kabaca hani bunun tolere edilebilmesi limiti nedir sizce? Hani doların artışı mı yoksa oynaklığı mı daha çok yıpratıyor inşaat yapanı veya proje geliştireni?
Yani tabii ki doların fiyatın artması değil, ne olacağını bilmemek, oynaklık sizin ifadenizle o insanları ve yatırımcıyı da tedirgin ediyor. Burada belli bir projeye başlarken yaptığınız analizlerde belli maliyet oranları var. Zaten sektörümüzde de baktığınız zaman brüt %15 ile 20 arasında bir kar marjı var. Ve çok fazla arz döneminde de tabii proje geliştiriciler kendi lansmanlarını yapıyorlar. Kendilerine yönelik bir pazarlama stratejisi geliştiriyorlar. Orada da bazı sübvansiyonları müşteriye yansıtmamak için kendileri alıyorlar. Bu tip oynamalarda da maliyet artışları da şirketlerin karlılığında ciddi anlamda azalmalarına sebep oluyor.
Nette bir şey söyleyebiliyor musunuz? Yani bir yılda %20 artmış dolar son bir yılda. Şu kadar yansır diyebiliyor musunuz? Öyle
O kadar kuvvetli matematiğim yok ama şöyle söyleyeyim. Kaba inşaatın maliyetinde %10-15 artış sağlar bütün proje içinde.
mi?
Yani Çünkü hafriyatından tutun, siz hafriyatı yaparken
Doğru. Mazot dediniz ya, yani nihai tüketiciye fiyata ne kadar yansır?
şöyle söyleyeyim, nihai tüketici olur tabii.
Yani bir artış olacak yani, öyle mi?
Yani şöyle söyleyeyim, dolar bu hızla giderse zaten demin de ifade ettiğim gibi kâr marjları düşük olduğu için fazla sübvanse edemezsiniz. Bu müşteriye yansır. Zaten alıcı da beklemektedir büyük bir ihtimal. Yani şu dolar bir net yerine otursun ondan sonra alayım. Son dönemde zaten baktığınız zaman
Bu arada rekor geldi. Dolarda da 2.64.80'li falan gördük şimdi. Onu da söyleyeyim. Buyurun.
evet, mesela son dönemde 2014'ün son çeyreğinde ve 2015'in ilk çeyreğinde çok ciddi yabancı yatırımcı kaleminde artış oldu. Yani 2014'te 1 milyon 165 bin konut satıldı ama son iki çeyrekteki yabancı alımları bunu çok ciddi tetikledi. 19 bin tane yabancıya konut satışı yapıldı. Türkiye'de de değişik pazarlama stratejileriyle satışları arttırmaya çalışıyor proje geliştiriciler ama nereye kadar gidecek o bir soru işareti.
Bu yabancı bağlamında biraz önce konuşuyorduk yayından önce. Cannes'daki fuarın etkisi zannedersem iyi olacak. Galiba bu sene siz katılmadınız ama lansman oldukça başarılı geçmiş gibi görünüyor. Döviz fiyatlarının belki artıyor olmasının yabancı yatırımcıları cezbedici bir etkisi olabilir mi sizce?
Kesinlikle zaten son dönemde yabancı alıcıların artmasının bir sebebi de dövizin artması. Alıcılar Türkiye'deki gayrimenkul zaten Avrupa'ya ve diğer ülkelere baktığınızda göreceli olarak konut fiyatları daha düşük kalıyor. Onun için iyi bir şey olabilir, bir itici güç olabilir. Cannes'da da tabii ilk defa Türkiye çok hazırlıklı bir katılım yaptı. Orası aslında kurumsal proje geliştiricilerin, yerel yönetimlerin, büyük şehirlerin sunum yaptığı yer. Bu sene hakikaten Türkiye MIPIM'de, Cannes'da çok ciddi bir ses getirdi. Çünkü çok önemli projeler var. İstanbul Ticaret Odası'nın başkanlığında yapıldı. İşte 3. Havaalanı, 3. Köprü, Kanal İstanbul gibi mega projelerin ifade edildiği ve diğer proje geliştiricilerinde bulunduğu bir şey oldu. Artık bizim zaten yurt dışına yavaş yavaş biraz daha kurumsal olarak çıkmamız gerekiyor.
Evet, doğru bir nokta.
Peki bunu ne bekliyorsunuz bu yıl genelde? Yani sektör nasıl başladı, nasıl devam edecek?
Valla geçen sene ben çok yanıldım. 2013'ü geçti mesela konut satışları. Ama bu yıl genel seçim var biliyorsunuz 7 Haziran'da. Ondan çıkacak sonuç siyasi istikrar daha doğrusu bizim sektörümüzü çok etkileyen bir şey. Eğer Siyasi istikrar devam ederse ve ekonomide herhangi bir şekilde bir oynama olmazsa 2014'e paralel şekilde geçiririz diye düşünüyorum. Ama inşaat sektörü Türkiye'nin büyümesinde de çok önemli yer aldığı için biraz daha teşvik edilmesi de gerekir diye düşünüyorum. Yani çünkü maliyetler çok ciddi anlamda artmış vaziyette. Dolaylı vergilerde %20 ile 25 arasında proje geliştiricinin üzerinde duruyor. Bir de KDV var tabii %18. Artık %1 ve satılacak projeler de bitti. Biliyorsunuz KDV 2013'te değişmişti. Arsa değer, rayiç değer üzerinden tespit ediliyor. Onun için 2015 şu anda birazcık gri alan olarak görebiliriz. 7 Haziran'ı ve ekonomiyi iyi takip etmemiz gerekiyor. Demin sizin doları söylediğiniz şey, dolarda da belli bir şeyde durmasını sağlamak gerekiyor. Artık yapısal reformlar bir an önce yapmamız gerekiyor.
Peki esasında biraz önce söylediğiniz bu vergisel teşviklerde KDV dışında sektörün veya gayrimenkul yatırım ortaklıklarının beklediği şeyler ne olabilir?
Tapu harçları çok ciddi anlamda bir maliyet oluşturuyor. %2 alıcı, %2 satıcı. Bu da kayıt dışılığa itiyor. Yani siz sattığınız, tabii halka açık şirketler, burada kurumsal yatırımcıları tenzih ediyorum ama diyelim ki siz 300 bin liraya, 250 bin liraya sattığınız daireyi siz alım satım vergisini düşük vermek için tapu dairesinde daha düşük rakamdan işlem yapıyorsunuz. Bu olan bir şey. Çok rahat ifade edebiliyoruz ekranda. Bunun da önünü aşmak için mesela 2009'da alım satım vergisinde bir geçici teşvik verildi. Ortalama 450-500 bin satılan konut miktarı 950 bine çıktı. Yani devletin kaybı olmuyor, daha fazla vergi kazancı oluyor. Damga vergisi, alım satımlarda, arsa sözleşmelerinde oluşan vergilerin de çok ciddi bir şeyi var, külfeti var. Bunları da birazcık daha düşürmek gerekiyor. Bunları niye söylüyorum? Çünkü önümüzde 6 milyonla 7 milyon arasında Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın ifadesiyle kentsel dönüşüm yapılması gereken proje miktarı var. 400 milyar dolar. Türkiye Cumhuriyet tarihinin en büyük projelerinden biri. Birazcık teşvik edilir ve sektör de denetlenirse, onu da altını çizmek istiyorum. Bir yapı oluşturulursa SPK, BDDK gibi bir sektörel şeyi yapacak, kontrolünü yapacak? Çünkü Türkiye'de 300 bin tane müteahhitlik belgesi var. Almanya'da bu 2500. Yani herkes istediği zaman bu sektöre giriyor, proje geliştiriyor. Bunu da artık bir şekilde kontrol etmek, bir referans noktası oluşturmak gerekiyor.
Yani bu kadar Türkiye'nin üzerinde durduğu, hatta büyümenin büyük lokomotifi dediğimiz sektörde bu anlamda bayağı bir eksiklik var galiba.
Kesinlikle.
Düzenlemeye hala ihtiyaç var yani şu noktada bile.
Yani şöyle söyleyeyim, öz eleştiri yapmamız gerekirse biz GYO'lar olarak Sermaye Piyasası Kurulu bizi denetliyor. Ama sektörü de, bu kadar büyük bir sektörü de, Türkiye'nin gayri safi milli hasılasının %6,5'una gelen büyüklükteki bir sektörü de denetleyici bir yapıyı kurmak gerekir.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Işık Gökkaya, Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Derneği Yönetim Kurulu üyesi ve Mustafa Aşkın Dalfin Finansal ve Kurumsal Çözümler Kurucu Ortağı bizimle beraberdi.
Ben teşekkür ederim. Teşekkürler. Sağ olun.
Haftaya başka konu ve konuklarla tekrar beraber olmak dileğiyle. Hoşçakalın.